Balıkesir'in en büyük ilçesi Bandırma. Yaklaşık 170 bin nüfus. Sanayisi özellikle tavukçuluk alanında çok ileri.
500 metre sonra hafif sola yönelin.
İsmi sanıldığı gibi bir şeyi bandırmak anlamından gelmiyor. Eski isminin zamanla böyle uydurukça uyarlanmasıyla Panderma şeklinde en son Bandırma haline almış.
Hafif sola yönelin.
Güvenli liman anlamına geliyor. Limanı meşhur Bandırma'nın. Bir meşhuru da höşmerim tatlısı. Uğradığınızda yiyin bunu da inşallah. İşte Bandırma.
600 metre sonra sağdaki çıkışa girin.
Ali elini çek. Aynayı koydu. Nerede çıkışa giriyoruz Halil ağa? Hadi daire ya tamam. Sağ sol.
Feribotu da var. İstanbul'a geçiş için.
400 metre sonra hafif sağa yönelin.
Ve işte limanı.
Hafif sağa yönelin.
وهي دخان فقال لها وللأرض
600 metre sonra sola dönün.
طوعا أو كرها.
500 metre sonra döner kavşaktan birinci çıkışa girin.
قالتا أتينا طائعين.